Yönündeki iradelerini olumlu yönde açıklamaları bize evlilik işlemini verir. O yüzden bunlardan bir tanesinde eksiklik olduğu durumda biz yokluk yaptırımından bahsederiz. Ee, o nedenle tanım aklımıza gelecek yokluk yaptırımını sorduğunda evliliğin tanımı. Evlilikte aynı cins kişi evlenmişse yaptırım nedir? Farklı cins arıyorum tanımda. O zaman aynı cins evlenmişse yokluk yaptırımını uygulayacağım. Evlendirmeye yetkili memur önünde yapılmayan evliliğin yaptırımı aşağıdakilerden hangisidir? Defalarca soruldu. Evlendirmeye yetkili memur önünde yapılmayan evliliğin yaptırımı yokluktur. Tanımdan yine yola çıkarak ve evlenme iradesinin açıklanmaması, yani evet kelimesinin kullanılmaması durumunda uygulanılacak yaptırım yokluk yaptırımıdır. Yoklukta evlilik hiç ortaya çıkmamış sayılır. Yokluğun e, sağlanabilmesi için herhangi bir mahkeme kararına ihtiyaç yoktur. Dava açmaya gerek yoktur. Ola ki bir dava açılmışsa bu dava sadece yokluğun tespitine yarar. Yani yokluğu sağlamaya yönelik değil, yokluğu tespit etmeye yarayan bir davadır. O yüzden burada herhangi bir dava açma zorunluluğu yoktur. Buna dikkat edeceğiz. İkinci halse daha çok sorulan kısım, yani ortadaki bölümümüz kesin hükümsüzlük. Kesin hükümsüzlük, evlenme engeli dediğimiz durumları saymıştık ya aradan önce. Evlenme engeline rağmen, yani kesin evlenme engellerine rağmen evliliği gerçekleştirmişsen eğer karşılaşılacak yaptırımdır. Neydi kesin evlenme engelleri? Mevcut evlilik, yani ikinci evlilik geçersizdir mutlak butlanla ya da kişi ayırt etme gücünden yoksunsa evlenemez. Sürekli ayırt etme gücünden yoksunluk. Sürekli ayırt etme gücünden yoksunluktan kastettiği ağır bir akıl hastalığı olabilir. Sürekli ayırt etme, geçici değil. Sürekli ayırt etme gücünden yoksun kişi evlenemez. Evlenirse eğer mutlak butlan yaptırımı e, ya da evlenmeye engel akıl hastalığı. Engel akıl hastalığı doktor raporuyla tekrar söylüyorum, evlenmeye engel olmayacak derecede bir akıl hastalığı varsa bu evlilikle ilgili uyguladığımız bir yaptırım yok. O yüzden engel bir akıl hastalığını arayacağız şıklarda ve evlenmeye engel hısımlık. Neler engeldi? Tekrar söylüyorum. Üçüncü dereceye kadar kan hısımlarıyla evlenemezsin. Üst soyla alt soy arasında evlilik yasaktır. Üçüncü dereceye kadar dediği için kardeşler arasında evlilik yasak. Amca, hala, dayı, teyze ile yeğen arasında evlilik yasaktır. Ee, eski eşin alt soyuyla ve üst soyuyla evlilik yasaktır. Eski eşin annesiyle, babasıyla, dedesiyle evlenemezsin. Eski eşin başka bir evlilikten olan çocuğuyla evlenemezsin. Ama yan soyla ilgili herhangi bir yasaklılık söz konusu değildir. O yüzden kayın ısmı olarak kardeşle evlenilebilir. Kayın ısmı olarak amca, dayı, hala, teyze bunlar arasında, kayın ısımları arasında herhangi bir evlilik yasağı yoktur. Buna dikkat. Evlatlık da evlat edinenle evlenemez. Bunların birbirlerinin eşleriyle ve alt soylarıyla evlenmeleri yasak. Üst soyla ilgili herhangi bir yasak söz konusu değildir. Şimdi bu engel ısımlık olmasına rağmen evlenilmişse evlenmenin yaptırımı mutlak butlandır.
Şimdi mutlak butlan yaptırımı E, hukukta genel yaptırım çeşitleri içerisinde, böyle genel hukuk bilgisi içerisinde biz şunu söyleriz. Mutlak butlan yaptırımında işlem ilk yapıldığı andan itibaren kendiliğinden geçersizdir. Bunun için herhangi bir mahkeme kararı aramaya gerek yoktur, dava açmaya gerek yoktur. İlk yapıldığı andan itibaren geçersizdir. Fakat hukuk evlilikte buna önemli bir istisna getirir. Çok önemli. Mutlak butlan sebebi olsa bile, bu söylediğime çok dikkat. Mutlak butlan sebebi olsa bile bir evliliğin iptal edilebilmesi için mahkeme kararına ihtiyaç vardır. Yani bu sebeplerden biri olsa bile evliliğin ortadan kaldırılabilmesi, yani bu evliliğe mutlak butlan yaptırımını uygulayabilmemiz için dava açılması gerekir. Bu genel hukuk bilgisinden ayrı bir istisnadır, dikkat. Şimdi burada e, davayı kim açacak? Davayı açacak olanlara dikkat. Cumhuriyet Savcısı açabilir. Cumhuriyet Savcısı devleti ve kamu düzenini temsilen bu davayı açar. Normalde savcının medeni hukukta işi olmaz. Savcı ceza yargılamasında, ceza hukukunda, ama savcı kamu düzenini ilgilendiren belli durumlarda E, medeni hukukta özellikle işte bu evlilikle ilgili kısımda, babalık davası ile ilgili kısımda davaya müdahale edebilir. Bu da öyle. Kamu düzenini ilgilendirdiği için örnek e, amcayla yeğenin evlenmiş olması, savcı müdahale, müdahale edip hiç kimse dava açmasa da mutlak butlan davasını açabilir. Buna dikkat. E, bir diğeri ilgililer. İlgililer, kural içi boşluk. Hangi ilgililer? Hakimin takdir yetkisi. İlgililer de dava açabilir. Anne, baba vesaire dava açabilir. Eşler dava açabilir mutlak butlan davasını ve bu davanın açılmasında kanunda herhangi bir süre öngörülmemiştir. Her zaman bu dava açılabilir. Ama tekrar söylüyorum, kendiliğinden geçersizlik işlemez. Mahkeme kararıyla iptal edilinceye kadar evlilik geçerlidir. Devam edelim iptal yaptırımına, yani nispi butlan yaptırımımıza. Şimdi nispi butlan sebepleri ise kişi ayırt etme gücünden geçici yoksunsa, yani evlendiği anda örnek alkollüyse, aşırı alkol almışsa, uyuşturucunun etkisindeyse bu geçici yoksunluk halidir, sürekli değil. Ee, ayıldığı anda evliliğin iptali için dava açabilir. Yanıldıysa, aldatıldıysa, korkutulduysa ya da eski ifadelerle hata, hile, tehdit mevcutsa evliliğin yapılmasıyla ilgili evliliğin iptali istenebilir. Ya da üçüncü hal, yasal temsilcinin iznini aramamız gereken hallerde yasal temsilcinin izni alınmamışsa, mesela on yedi yaşındaki kişi evet evlenebilir, e, evlilik yaşı on yedi yaşın doldurulmasıdır ama evlilik borç altına sokan bir işlem olduğu için hukuki nitelik itibariyle yasal temsilcinin iznini gerektirir. Yasal temsilcinin izni olmadan on yedi yaşındaki bir kişi evlenmişse yasal temsilci evliliğin iptali için dava açabilir. Ama burada iptalde mutlak butlandan farklı olarak mutlak butlan sebeplerinde bile dava açmam gerekiyorsa daha hafif olan bu sebeplerde yine dava açmam gerekir. Yani mahkeme kararına ihtiyaç duyuyorum. Ama burada davayı açacak olanları biraz daha dar tutuyor kanun koyucu. Savcıyı devreden çıkarıyor. Bu kısım kamu düzenini ilgilendirmiyor diyor.
Bu kısmı eş açabilir. Eşler birbirlerine karşı ayılan eş, alkolün etkisinden çıkan eş bu davayı açabilir mesela ya da izin vermemiş olan yasal temsilci bu davayı açabilir. Ve burada mutlak butlandan farklı olarak süre sınırı vardır. Yani bu e, engel sebebi öğrendiği andan itibaren altı ay, bir tek korkutma nedeniyle evlilik yapılmışsa korkutmanın etkisinin ortadan kalktığı tarihten itibaren altı ay, her durumda evliliğin meydana geldiği tarihten itibaren beş yıllık süre içerisinde bu iptal davasının açılması gerekir. Bu süre kaçırıldıysa, süre tırnak içinde hak düşürücü süredir. Yani zaman aşımı süresi değil. Bu süre kaçırıldıysa eğer evliliğin iptali istenemez. Buna dikkat. <clears throat> Devam ediyorum. Evlilikle ilgili özür dilerim. Evlilikle ilgili genel bileceğimiz bu. Şimdi yine önemli bir başlığa geçiyoruz. Çok sorulan bir başlığa. Boşanma konusu üzerinde duracağız. E, lütfen bu tabloyu bilin. Tekrar söylüyorum. Tablo sakatlık halleri sınav sorusu olarak gelir ve yine çok sorulan boşanma sebepleri üzerinde duracağız. Şimdi boşanmayı kendi içerisinde önce şöyle ayrımlayacağız. Genel boşanma sebepleri, özel boşanma sebepleri. Sadece bu bile sınav sorusu olarak başlıkları sorulabilir. Hangisi genel boşanma sebebidir, hangisi özel boşanma sebebidir diye soru gelebilir. <clears throat> Genelle başlayalım. En genel boşanma sebebi uygulamada şiddetli geçimsizlik diye kısalttığımız evlilik birliğinin devamının beklenemeyecek derecede temelinden sarsılması. Evlilik birliğinin temelinden sarsılması dediğimiz şey hakimin takdir yetkisinin en güzel örneğidir. Horlama boşanma nedeni sayılır. Çorabı ortada bırakma boşanma nedeni sayılır. Hakimin takdir yetkisinin en geniş olduğu hallerden biri, diğer eş için evlilik birliğinin devamı beklenemeyecek durumda olduğu hangi olay olursa olsun e, takdir yetkisiyle takdir ediliyorsa eğer bir kişinin boşanma, eşlerin boşanmasına hakim karar verebilir. Şimdi evlilik birliğinin temelinden sarsılması dediğimiz şey en genel boşanma sebebi. Onun dışında anlaşmalı boşanma meşhur. Anlaşmalı boşanma e, ünlülerde meşhur, değil mi? Anlaşmalı boşandılar diyor ama çoğu anlaşmalı boşanmıyor. Çünkü anlaşmalı boşanma dediğimiz şeyde biz hangi şartları arıyoruz? Bir yıl geldi yine gelebilir. Anlaşmalı boşanma olabilmesi için eşlerin evliliklerinin en az bir yıl sürmesi gerekir. Yani ünlü evliliklerinde olduğu gibi ertesi gün anlaşmalı boşandılar şeklinde bir anlaşmalı boşanma bizde yok. Ee, en az bir yıl evli kalma şartını arıyoruz çünkü. E bu soruldu hangisi yanlıştır da eşler ya birlikte dava açarlar, yani ikisi beraber bu davayı açarlar, ya da uygulamada genelde böyle olmaz. Eşlerden biri davayı açar, fark etmez kimin açtığı hiç önemli değil. Eşlerden biri davayı açar, birinin açtığı davayı diğeri kabul eder. O yüzden hangisi yanlıştır sorularında dikkat. İkisi birlikte dava açmak zorundadır. Yanlış. Bir Öyle de açabilirler ya da birinin açtığı davayı diğeri kabul ederek de anlaşmalı boşanma gerçekleşebilir. Anlaşmalı boşanmada eşlerin bizzat duruşmaya gidip boşanma yönündeki iradelerini aynı evlenme yönündeki iradeleri gibi bizzat açıklamaları gerekir. Yani avukat aracılığıyla anlaşmalı boşanma kural olarak gerçekleşmez. Devam. Ee, bizzat açıklayacaklar ve mutlaka adı üzerinde bir anlaşma metni sunacaklar. E, çocuk varsa çocukların ne olacağıyla ilgili, mal varlığı varsa mal varlığının nasıl paylaşılacağıyla ilgili, buna protokol diyoruz uygulamada. Bu protokol mahkeme tarafından uygun görülürse eğer, bu şartlar gerçekleşirse mahkeme anlaşmalı boşanmaya karar verecek. Anlaşmalı boşanmanın, tekrar söylüyorum, şartları sınav sorusu. Üçüncüsü genel boşanma sebebimiz. Bir kez bu da soruldu. Müşterek hayatın yeniden kurulamaması. Müşterek hayatın yeniden kurulamaması şu örnekle karşımıza çıkar. Herhangi bir nedenle boşanma davası açtı davacı. Mesela horlama nedeniyle boşanma davası açtı. Hakim bu davayı reddetti. Horlamadan da boşanılır mıymış canım dedi, davayı reddetti. Yani takdir yetkisini e, davalının lehine kullandı. Bu durumda boşanma reddedildikten sonra bunun üzerinden, yani bu mahkeme kararının kesinleşmesinin üzerinden üç yıl geçmesine rağmen eşler bir araya gelememişlerse eşlerden birinin mahkemeye başvurmasıyla artık hakim boşanmaya karar verir. Burada dikkat edilecek şey, ilk dava reddedilmiş olacak. Bu reddin kesinleşmesinin üzerinden en az üç yıl geçmiş olacak ve eşler bir araya gelememiş olacak. Müşterek hayatı yeniden kuramadıkları için üçüncü yılın sonunda hangi taraf açarsa açsın davayı mahkeme boşanmaya karar verir. Bunlar genel boşanma sebeplerimiz. Bunun dışında, genellerin dışında özeller tek tek sorulur. Ee, özel boşanma sebepleri bir, eşlerden biri akıl hastalığına yakalanmışsa, bu akıl hastalığı evlenmeye engel akıl hastalığından bahsetmiyor. Evlenmeye engelse zaten evlenemezsin. Ee, evlenilmişse eğer mutlak butlan davasını açarsın. Boşanma davasını açmana gerek yok. Burada bahsettiği kişiler evlendikten sonra, yani evlilik anında değil, evlendikten sonra eşlerden biri akıl hastalığına yakalandıysa diğer eş e, bu akıl hastalığının iyileşemeyeceği ile ilgili doktor raporu ve bunun kendi hayatı için çekilmez hale geldiğinin mahkemeye ispatıyla birlikte akıl hastalığı nedeniyle evliliğin sona erdirilmesini isteyebilir. Özel neden. Devam. E, meşhur bir özel neden zina. Zina cinsel birliktelik. E, zinadan dolayı bir eşin başka bir kişiyle cinsel birlikteliğinin ispat edilmiş olması halinde Artık ortak hayatın çekilmez hale geldiğinin ispat edilmesine gerek yoktur. Hakim bunu ispat ettiğin anda kural olarak boşanmaya karar verir. Ama zinadan dolayı bunun istenebilmesi için öğrendiğin andan itibaren altı ay, her durumda zina fiilinin gerçekleştiği andan itibaren beş yıllık süre içerisinde zina nedenine dayanan boşanma davasının açılmış olması gerekir. Zinadan dolayı eğer e, evliliğin sona ermesini istiyorsan. Bir diğeri kişi suç işleme ya da haysiyetsiz yaşam sürme. Suç işleme, haysiyetsiz yaşam sürme dediğimiz şey, kişi örnek hırsızlıkla geçimini sağlamış, suç işlemiş ya da yakınlarından birine hakaret etmiş ya da bir başka komşuya sövmüş ya da komşuyu dövmüş, suç işlemiş, haysiyetsiz yaşam sürmüş. Bundan dolayı diğer eş boşanma davası açabilmesi için evliliğini bu durumun çekilmez hale getirdiğini mahkemeye ispat etmesi gerekir. Bir diğer şart hayata kast, pek kötü, onur kırıcı davranış. Şimdi burada hayata kast, adam öldürmeye teşebbüsten bahsediyor demek ki. Devamında e, pek kötü onur kırıcı davranış, şiddetten bahsediyor. Bu şiddet fiziki şiddet de olabilir. Onur kırıcı davranış dediği için e, psikolojik şiddet de olabilir. Bu şiddet ama bundan da e, hayata kast, pek onur kırıcı davranış bu gerçekleştiği anda ve bunu ispat ettiğin anda ha, ayrıca evliliğinin çekilmez hale geldiğini ispat etmene gerek olmaksızın hakim boşanma kararını verir. Fakat burada da aynı zinada olduğu gibi süre sınırı vardır. Yani bu eylemi öğrendin altı ay, her durumda her durumda eylemin meydana geldiği tarihten itibaren beş yıl içerisinde bu sebebe dayanarak boşanma davasının açılması gerekir. Ve son boşanma sebebimiz yine ayrıca bize sınav sorusu olarak gelen ve gelebilecek olan terk. Eşlerden biri evlilikle ilgili yükümlülüklerini yerine getirmemek için evi terk etmişse, e, terk edilen eş terk nedenine dayanarak boşanma davası açabilir. Ama bunun için terkin üzerinden, terk fiilinin üzerinden sınav sorusu en az altı ay geçmiş olmalıdır ve bu terk eyleminin devam ediyor olması gerekir dava açıldığı tarihte. Bu terki de ispat etmen lazım. İspat için kullanacağın da kanunda belirtilir. Der ki terkin üzerinden en az dört ay geçtikten sonra eşe eve dön ihtarı çekilir. Bu eve dön ihtarında en az iki ay süre verilir. En az iki aylık süre içerisinde eğer e, terk fiili sona ermezse eş artık toplam ne yaptı zaten? En az altı ay yaptı. Eş artık terk nedenine dayalı boşanma davasını açabilir. Fakat burada sürelere dikkat.
dört ayda sorulur, iki ayda sorulur, altı ayda sorulur. Terkin üzerinden toplamda ne kadar geçecek? En az altı ay. İhtar çekmek için terkin üzerinden ne kadar geçecek? dört ay. İhtarda eve dön çağrısı olarak en az ne kadar süre vereceksin? iki ay. Ve bunların en az olduğuna dikkat. Yani terkin üzerinden bir yıl geçince de bu davayı açabilir miyim? İki yıl geçince de bu davayı açabilir miyim? Açabilirim. Maksimumla ilgili bir sınırım yok. En az altı ay geçecek. Ona işte en, en az iki ay süre ver demiş kanun. Ben ona altı ay süre verebilir miyim? Verebilirsin. En az iki ay. Lütfen en azlara dikkat. En az altı ay geçtikten sonra terk fiiline dayalı boşanma davasını açabilirsin. Şimdi bunları sıralarken şu önemli, bence güzel soru olur. E, mutlak boşanma sebepleri ve nispi boşanma sebepleri diye de gruplandırırız. Mutlak dememizin sebebi şu. Kanunda sayılanlar bir kısmına dedim ki ortak hayatın bir de çekilmez hale gelmesi gerekir. Bir kısmında anlatırken dedim ki hakim bu durumu tespit ederse kesin olarak boşanmaya karar verir. Biz diyoruz ki evlilik e, kanunda sayılan boşanma sebeplerinin biri gerçekleşti. Bunun yanında eşlerin bir de şunu ispat etmesi gerekiyorsa, bu boşanma sebebi benim evlilik birliğimi çekilmez hale getiriyoru da ispat etmesi gerekiyorsa o boşanma sebebi nisbidir. Ama bunu ispat etmeye gerek olmaksızın sadece evlilik nedeni e, boşanma sebebini ispat etmesi yeterliyse biz bu sefer mutlak boşanma sebebinden bahsederiz. Mesela neler onlar? Sadece zinayı ispat et yeter. Sadece hayatına kastettiğini, kötü muamelede bulunduğunu ispat et yeter. Sadece terk ettiğini ispat et yeter. Ya da eşler anlaştılar, anlaşmanın diğer şartlarına uyulmuş olsun, kanun aradığı diğer şartlara uyulmuş olsun yeter. Bir de hakime evlilik birliğinin temelinden sarsıldığını ispat etmene gerek yok. Ama suç işleme, haysiyetsiz yaşam sürme ya da kişilerin, kişinin akıl hastalığına yakalanmış olması eşlerden birinin ya da en genel boşanma sebebimiz olan evlilik birliğinin temelinden sarsılması. Burada hakime bir de evlilik birliğinin çekilmez hale geldiğini, temelinden sarsıldığını ayrıca ispat etmen gerekir. Bunlara da dikkat. Belki bu ayrımda soru olarak gelebilir. Boşanmayla ilgili de temel bileceklerimiz bu. Kalan vaktimizde şuna da değinelim. Boşanmanın sonuçlarına ve mirasa geçeceğim artık. Şimdi boşanmanın sonucu dediğimizde burada da tazminatlardan bahsederiz. Yani deriz ki boşanma yüzünden hakları zedelenen taraf kusuru daha ağır olmamak şartıyla diğer taraftan maddi tazminat ister. E, şartları oluşmuşsa manevi tazminat ister o zaman.
Diğer bu diğer eşin maddi tazminat ya da manevi tazminata hükmedilebilmesi için aleyhine tazminat denince ne arayacağım mutlaka? Kusur şartını, kusurlu olmuş olması gerekir. Ve e, bunun yanında evliliğin sona ermesi nedeniyle yoksulluğa düşecek olan taraf kusuru daha ağır olmamak şartıyla diğer taraftan yoksulluk nafakası isteyebilir. Yoksulluk nafakası dediğimiz şey Türkiye'de çok tartışılan süresiz olması nedeniyle e, yoksulluk nafakası dediğimiz şey eşin diğer eşe e, bağladığı, ödemek zorunda kaldığı nafaka. Yoksulluk adı üzerinde o evliliğin sona ermesinin eş, bir eş için mali durumunu bozacak olması, evliliğe nazaran bozacak olması yeterlidir ve çok önemli. Yoksulluk nafakası yükümlüsünde kusur şartı aranmaz. Yani bunu ödeyecek kişinin hiçbir kusuru olmasa da diğer taraf zor duruma düşecekse eğer yoksulluk nafakası ödeme yükümlülüğü doğar. Yani tazminatlarda kusur şartı ararken yoksulluk nafakasında bunu aramıyoruz. Dikkat. Ve iştirak nafakası dediğimiz nafaka son olarak boşanmanın sonucu çocuk varsa karşımıza çıkar. Velayet kendisine bırakılmayan eş, velayet kendisine bırakılan eşe çocuklara e, katkı için nafaka öder. İştirak katılma zaten Türkçesi. İştirak nafakası çocuğun giderlerine katılma üzerine kurulu bir nafaka. E, bunda da kusur şartı aranmaz. Velayet kendisine bırakılmayan tarafın ödemek zorunda olduğu nafaka diyebiliriz. Aile hukukumuzda bence bu kadar yeterli. Boşanmaya, evliliğe dikkat edeceğiz. Ee, karşı tarafın kusuru daha ağırsa olmaz. Şimdi orada ifade şu, daha ağır, e, karşı tarafın daha ağır kusurlu olmaması şartıyla diyor. Yani şöyle söyleyelim, zina yapan eş yoksulluğa düşecek ee, ama diğer tarafın hiçbir kusuru yok. Şimdi zina yapan eşe yoksulluk nafakası bağlanmaz. Ee, diğerinin de biraz kusuru var, yok ta, ama daha ağır kusuru olmamak şartıyla der. Anlatabildim mi burayı? Şimdi evliliklerde hiç kusur da olmayabilir. Şöyle ki ya da hafif kusurlar da olabilir karşılıklı. İşte e, o evde yemek yapmıyordu, diğeri de horluyordu. Bakın bunlar da boşanma sebebi olabilir diyorum ya. Şimdi burada biri horluyordu, diğeri yemek yapmıyordu örneğinde. Örnek kadın yoksulluğa düşecekse kadına yoksulluk nafakası ödenir. Burada kadının ağır bir kusuru yok çünkü. Diğerinden daha ağır bir kusuru yok. Anlatabildim mi? Ama örnek kadın zina eylemini yaptıysa daha ağır olmamak şartıyla kısmının üzerini çizmiş oluyoruz artık. Birinin e, horlaması, diğerinin zina yapması kusur yönünden, e, ağırlık yönünden birbirinden farklı. İşte orada yoksulluk nafakasına hükmedilmez. Anlaştık mı? Kusurlu olma şartını aramıyorum ama diğerinin daha ağır kusurlu olmaması gerekliliği şartını arıyorum yoksulluk nafakası için.
Şimdi şuradan devam edeceğiz. Ee, mirasa geçiyorum artık yavaş yavaş. Mirasta e, bize gelen soru tipleri üzerinden gideceğim. Çünkü mirasta e, bize şunu soruyorlar. Mirasın paylaşılmasını soruyorlar net. Mirasta mirasın paylaşılmasında önce mirasçıları tespit edeceğiz. Sonra mirası ne şekilde paylaştıracağımızı göreceğiz. Ve e, tedbir nafakası, özür dilerim unuttum. Evet, boşanmada dava devam ederken yine hiç kusura bakmaksızın önlem olarak ödenen paradır e, tedbir nafakası dediğimiz şey. Yine e, mali gücü yerinde olmayana kusura bakmaksızın ödenir ve dava bittiğinde sona erer tedbir nafakası. O dava devam ederken onda da kusur şartı aramıyoruz. Şimdi şuradan mirasta e, mirasın paylaşılmasını soruyorlar birincisi. Saklı paylı mirası soruyorlar. İkincisi biz e, tek tek mirasçıları da soruyorlar. Saklı paylı mirasçıları da soruyorlar. Tek tek miras üzerinde, hesaplamalar üzerinde duracağız. Şimdi biz mirası kendi içerisinde, mirasçıları kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Yasal mirasçılar var. Bir de bunun yanında e, atanmış mirasçı, hatta atanmış mirasçının dışında vasiyet alacaklısı dediğimiz kişi var. Şimdi yasal mirasçı adı üzerinde ölen kişinin kendi iradesine bağlı olmaksızın kanundan dolayı mirasçı olan kişiler, atanmış mirasçı ya da vasiyet alacaklısı dediğimiz kişi ise e, ölen kişinin sağlığında yapmış olduğu bir ölüme bağlı tasarrufla e, arkadaşım Ahmet benim mirasçım olsun demesi ya da Ahmet, arkadaşım Ahmet'e evimi bırakıyorum demesi. Atanmış mirasçı ya da vasiyet alacaklısı dediğimiz kişi. Bu ikisi arasındaki farka yine değiniriz. Ama bize asıl soru yasal mirasçılardan geliyor ve bunların miras paylarından geliyor. Şimdi yasal mirasçıları önce bir belirleyelim ve bunlar ne şekilde pay alıyor ona bakalım. Yasal mirasçılar kabaca ara vermeden önce bir, kan ısımları, kan ısımlarının mirasçıları. Kan ısımlığı mirasçılığında üç tane zümre sistemi kabul eder ya da zümre çeşidi kabul eder kanun. Birinci zümre, ikinci zümre ve üçüncü zümre mirasçı. Onun dışında yasal mirasçı olarak sayacağımız e, eşin mirasçılığı çok önemli, sınav sorusu olarak gelen. Onun dışında evlatlığın mirasçılığı, evlatlık yasal mirasçıdır. Ve dördüncü olarak da yasal mirasçı, hiç mirasçımız yoksa, ölen kişinin hiç mirasçısı yoksa son aşamada devlet mirasçı olur. Ama o da yasadan dolayı mirasçı olur. Şimdi dikkat, sadece şu sorulabilir. Aşağıdakilerden hangisi yasal mirasçı değildir?
Ee, mesela kan hısımları yasal mirasçıdır ama kim değil? Hısımları gördük ya ya da <laughs> hızlıca geçtik ya. Kayın hısımları yasal mirasçı değildir. Bir kişinin gelini onun yasal mirasçısı değildir. Ama gelinini çok seviyorsa onu atanmış mirasçı ya da vasiyet alacaklısı yapabilir. Anlaştık? Yasal mirasçılarımız sadece kan hısmı, eş, evlatlık ve devletten ibaret. Buna dikkat. Ee, bu dört tane olduğu için bu dahil soru olarak gelebilir karşımıza. Şimdi biz önce şeyle baş, başlayacağız. Bunun içerisinde e, kan hısmını da sordular defalarca, eşin mirasçılığını da sordular, evlatlığın mirasçılığını